Müge Anlı ile Tatlı Sert programının son bölümünde ekrana getirilen iddialar izleyenleri dehşete düşürdü. 14 çocuk babası Kerem Durur'un bir anda ortadan kaybolmasının araştırıldığı programda, söylenenler karşısında şaşkına dönen Müge Anlı, "Bugüne kadar bu programda duyduğum en vahşi şey, inanamıyorum" ifadelerini kullandı. İddiaya göre, yıllar önce henüz 6 aylık bir bebek diri diri tandırda yakıldı. Antalya'da kaybolan ve 2016'dan bu yana haber alınamayan 74 yaşındaki Kerem Durur'a ne olduğu ATV'de yayınlanan Müge Anlı'da araştırılmaya başlandı. Durur'un nerede olduğu tespit edilmeye çalışılırken birliktelik yaşadığı Resime Dönmez hakkındaki detaylar dehşete düşürdü. Tandıra atmışlar. Eve geldiğimde dumanlar çıkıyordu. Programda, 14 çocuk babası Kerem Durur ile ilgili iddialar ortaya atıldı ve Durur'un evliyken ilişki yaşadığı Resime Dönmez açıklamalarda bulundu. Doğurduğun çocuğu mezarlığa gömdüğün doğru mu değil mi, sorusuna yanıt veren Resime Dönmez, hangi çocuğu mezara gömmüşüm? Hani nerede? Diye konuştu. Dönmez, 6 aylık bebek ölmüş, tandıra girmiş. Ben evde değildim. Geldiğimde baktığımda dumanlar çıkıyordu. Tandıra atmışlar. Diye konuştu.